Günaydın. Euro'dan başlayalım. Avrupa Merkez Bankası dün sıfır nokta yirmi beş baz puanlık faiz artışı yaptı. Pas geçmedi. Yarı yarıya bir beklenti vardı. E, dünkü yayında anlatmıştım size. E, Lagarde konuştu ve dedi ki enflasyon hedefimiz yüzde iki ve biz bundan vazgeçmedik dedi. E, aslında şahin konuştu, epey bir şahin konuştu. Ancak her şeye rağmen, faiz artışı ve şahin konuşmaya rağmen Euro e, dolar karşısında değer kaybetti. Euro dolar paritesi bir nokta sıfır yedilerden bir nokta sıfır altıya kadar düştü. Peki ne oldu? Niye böyle oldu? Normalde yukarı çıkması gerekirken işte dün gelen Amerika verileri, tam da önümüzdeki hafta Fed'in toplantısı var. yirmi Eylül'e gidiyoruz. yirmi Eylül öncesi e, maalesef Fed'in elini güçlendiren veriler geldi. Bir gün önce de biliyorsunuz enflasyon gelmişti. Yani enflasyon verileri gelmişti. Enflasyonda da bir yükseliş var. Ama dün gelen veriler de onu da destekler nitelikte. Şimdi hemen bakalım. Çekirdek perakende satışlar aylıkta sıfır nokta altı geldi. Beklenti sıfır nokta dörttü. Yani çekirdek perakende satışlarda bir yükseliş var. İşsizlik haklarından yararlanma başvurularında bir düşüş var. Bu da istihdam piyasasının bize güçlü olduğunu gösteriyor. iki yüz yirmi beş binden iki yüz yirmi bine e, inmiş durumda. Ve en önemlisi üretici fiyat endeksi. Bir gün önce TÜFE gelmişti, tüketici fiyat endeksi. Dün de üretici fiyat endeksi geldi. Yani üreticinin maliyeti de ciddi bir şekilde aylıkta sıfır nokta dörtten sıfır nokta yediye geldi. Bu da ciddi bir yükseliş olduğunu gösteriyor. Yani üreticinin maliyeti bir taraftan yükseliyor. E, ve perakende satışlar oldukça önemli. Bunlar hep enflasyon göstergesi. O da sıfır nokta altı geldi. Beklenti sıfır nokta iki idi. Şimdi devam edelim. E, evet, yani en önemlileri dikkat ederseniz perakende satışlar, çekirdek, e, ondan sonra e, işsizlik haklarından yararlanma başvurusu, en önemlisi üretici fiyat e, endeksi, üreticinin maliyeti. Bunların hepsi enflasyonun yükseldiğini ya da yükseleceğini, enflasyonu önümüzdeki dönem artacağını bize gösteren önemli emareler ya da önemli veriler. Aynı zamanda istihdam piyasası da biraz geçtiğimiz dönemlerde biraz karışık gelmiş olsa bile hala burada bize güçlü olduğunu gösteriyor. Şimdi piyasa o kadar enteresan ki enflasyon bir gün önce oldukça güçlü geldi TÜFE ve piyasa bu kadar çok tepki vermedi ama dünkü verilere daha çok tepki verdi. Yani dolar endeksi öyle çok yüz beşlerin üzerine çıkmamıştı TÜFE'nin geldiği gün ama dün yüz beşlerin üstüne çıktı. Yani bir anda e, piyasa şöyle bir silkelendi herhalde e, ve dedi ki ya bu ne filan oldu. Halbuki enflasyon zaten çok yüksek gelmiş. Enflasyon zaten senin beklentin yüksek, onun da üstünde gelmiş. Her şey o kadar yüksek gelmiş ama sen ona rağmen e, fiyatlama anlamında dünkü fiyatlamanın altında kaldı. Yani işte piyasa böyle bir şey. Ama neticede e, geldiği nokta hep aynı olur. Yani aslında hani piyasa böyle canının istediği şekilde de biraz hani verileri alır. Bazen mesela birkaç tane veri gelir, karışık gelir. O veriler içerisinden işine geleni alır, işine gelmeyeni almaz da diyebiliriz. Yani e, sözün özü şöyle söyleyeyim. Piyasa dün e, bu verileri negatif olarak fiyatladı ve otomatikman dolar endeksinde hızlı bir yüz beşlere doğru bir gidiş e, gördük. Dolar endeksi Amerika tahvilleri yukarı çıktı. Neden? İşte F E D önümüzdeki hafta yirmi Eylül toplantısında faiz artıracak. Aslında faiz arttırmayacak da işte Kasım'da Aralık'ta arttırabilir. Yoksa Eylül ayında herkes pas geçmesini bekliyor. Hal böyle olunca dolar endeksi güçlendi. Yani Fed'in elini güçlendiren bu veriler dolar endeksini güçlendirdi. Diğer para birimleri de aşağıya geldi. Yani ne oldu? Avrupa her ne kadar faiz arttırmış olsa da Lagarde Şahin de konuşsa hiç fark etmiyor. İşte Fed aslında bütün piyasayı belirlemiş oluyor. Burada bir anda Fed ön plana çıkınca e, otomatikman Euro da düştü. Diğer para birimleri de dolar karşısında düşmüş oldu ve paritede yine her şeye rağmen e, bir sıfır altmış beşte, yani işte bir sıfır yedi küsürlerdeyken bir sıfır altmış beşlere e, geldi arkadaşlar. Tabii Lagarde'ın e, dünkü konuşmaları da önemliydi. Yani veri odaklı gitmeye devam edeceğiz dedi. Euro bölgesinde fiyat baskıları devam ediyor dedi. Gıda fiyatları beklenenden daha fazla yükselebilir dedi. Çin'de yavaşlama beklenenden fazla olsa bu bizde etkileyebilir gibi gibi böyle aslında Avrupa bölgesi içinde önemli konuşmalar yaptı diyebilirim. Şunu hemen şöyle açalım. Şimdi onsa bakalım. Ons altın tabii dün yüz beş dolara giden, aslında ben bu e, e, hareketi açıkçası enflasyon olduğu gün bekliyordum. Enflasyon olduğu gün onsta bin dokuz yüz altı dolara kadar bir düşme oldu. Ama bin, dün e, dolar endeksi yüz beşleri geçince ons bin dokuz yüz dolara gördü arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz dolara bir iğne attı. bin dokuz yüz dolar psikolojik sınır tam bin dokuz yüz dolara geldi ve oradan döndü. Yani bin dokuz yüzü gördük mü? Evet gördük neticede. Şu an bin dokuz yüz on beş e, dolar. Altını ben gerçekten iyi tutunduğunu düşünüyorum. Yani ons altın bu kadar Fed'in işte e, daha fazla faiz artışı yapacağı sinyaller geliyor. Enflasyon işte şey geliyor. E, siz söyleyin adını, hani enflasyonda yükseliş beklentisi öne çıktı. Bir anda petrol fiyatları yukarı gidiyor vesaire vesaire e, derken ama altın gerçekten iyi tutunuyor. E, Bunun altında ne var? Bunun altında sadece Fed yok. Yani sadece Fed yok. Başka şeyler de var. Ee, yani bu işte özellikle mesela buradan petrol fiyatlarına geleceğim. Ama neticede şunu söyleyeyim. Bir ons altını bağlayalım isterseniz. Ons bin dokuz yüz on beş dolar. Şuradan da teyit edeyim. Evet, bin dokuz yüz on beş dolar.
Burada hani bin dokuz yüz dolarda tutunması iyi. Artık altında gerçekten bin dokuz yüz dolar çok çok önemli, kritik. Hem psikolojik hem de güzel bir destek yaptı kendisine. Aşağılarda da böyle bin sekiz yüz seksen dört dolarları güzel, seksen dört seksen beşleri çok güzel destekler yapmış kendisine. Dolayısıyla hani buradan dönüyor olması, buraya iğne atıp yani bugün biraz daha yukarı çıkarsa <laughs> özellikle çok çok iyi olacak. Altının güçlü durduğunu önümüzdeki dönem biraz daha ne diyelim yani şu geçemediğimiz seviyeleri yine de buradan artık tamam hala baskı altında olduğunu söyleyeyim. Yani hala bir yirmi Eylül'de mesela Powell'ın konuşmaları olacak. Bunları hani unutmayın. Hani buradan evet yükseliyoruz diyemiyoruz hala, maalesef diyemiyorum. Önümde çünkü hala Fed'in bir toplantısı var. Powell'ın ne diyeceği var. Ama altınla ilgili çok ciddi böyle sürekli ayrıntılı açıklamalar yapıyorum zaten. Hani burada bu yayında da bu kadar ayrıntılı bir açıklama yapmayayım. Ee, devamında şöyle söyleyeyim. Yani bunun devam edebilmesi için bin dokuz yüz kırk beş dolara geçmesi, bin dokuz yüz seksen beş doları en önemlisi. Öncelikli, önceliğimiz buraları geçmesi lazım ki yükseliş devam edebilsin. Ama aşağılara inişte de bin sekiz yüz seksen dört bin sekiz yüz seksen beşler önemli destekler haline geldi. Gerçekten inmiyor. Yani buranın altına inmedi. Bu da bize hani buralarda güzel destek yaptığını gösteriyor diğer taraftan. Yani altın hani alım içinse orta uzun vade için e, alım bölgelerine daha yakın duruyor arkadaşlar. Hani inmiyor dediğimiz noktalar işte bin sekiz yüz seksen beş e, burada epeydir bir e, yatay vaziyette. Neredeyse dört Mayıs'ta biz iki bin yetmiş doları gördük. Sonra bir aşağıya indi iki bin dolardan altına. O gün bugündür zaten yatayda ama hafif bir düşen e, trend de var. E, bu kırılımın düzelmesini bekliyorum. Şu anda bir e, yani trendde bir bozulma, bir değişiklik yok açıkçası. Hala baskı, satış baskısı devam ediyor diyebilirim size. Şimdi dolar endeksi yüz beşlerden sonra bir parça geri çekildi ama çok büyük bir geri çekilme yok. yüz dört nokta doksan dört yani hala yüz beş sınırında duruyor. Bu da ne yapıyor? Piyasalarda hala satış baskısına sebep oluyor diyebilirim. Dün Amerika borsalarına nasıl etkisi oldu? Bir gün önce hatırlayın, sadece Dow'da bir parça satışa sebep olmuştu. Ama e, dün yatay pozitif, yani iyimser bir hava vardı genel anlamda. E, işte Nasdaq'ta sıfır seksen bir, S and P'de sıfır seksen dört, Dow'da da sıfır nokta doksan altılık bir e, alım geldi buraya. E, yani kritik aslında şeye geldi yani öyle söyleyeyim ama daha tam değil. Yani şu yirmi Eylül'de Powell'ın konuşmasıyla biraz yönün nereye gideceğini de tam olarak tayin ediyor e, olacağız. Şu an bana göre e, yatay pozitif. Çünkü bir gün önce de e, satış vardı ama genel anlamda e, pozitif bir e, havayla kapattığını söyleyebiliriz. Şimdi küresel tarafta işler böyle. En son e, şu Çin'i de söyleyeyim, sonra <laughs> bağlayalım arkadaşlar. Çin'de sanayi üretimi ve perakende satışlar beklentileri aştı. Yani son dönemde gelen veriler biraz e, Çin tarafında işlerin böyle biliyorsunuz deflasyonist bir süreç başladı. İşler iyi gitmiyor, işte büyüyemiyorlar, e, ekonomik veriler oldukça zayıf geliyor derken bu verilerin böyle gelmesi biraz moral oldu piyasalara. Özellikle Asya piyasalarına. Asya piyasaları güzel yükseldi. Neymiş efendim? Küresel piyasalarda Çin de bir canlanma, ekonomik canlanma başladı veya işaretleri geldi diye. Şimdi gelelim petrole. Valla petrol hiç e, durumlar iyi değil e, petrol tarafında. Düşeceğine tam tersine yükseliyor. doksan iki dolarlardan şu an doksan dört nokta otuza geçti. Aslında en en çok konuşmamız gereken bölüm burası arkadaşlar. Yani aslında e, zurnanın zırt dediği, dananın kuyruğunun koptuğu, gerçekten en çok konuşmamız gereken konu petrol. Brent petrol doksan dört nokta otuz dolara kadar çıktı. Amerika'da ham petrol de e, yükseliyor. Şimdi bu öyle bir şey ki e, yani bugüne kadar Avrupa'nın, Amerika'nın, yani dünyanın sıkılaştığı o kadar işte bir buçuk senedir büyük bir efor harcanıyor. Faizler yükseltiliyor. E, vay aman aman işte sıkılaşma vesaire. Neymiş efendim, enflasyonu düşürecekler, enflasyonu düşürüyoruz e, diye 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 bir buçuk senedir Ee, hani piyasaları görüyorsunuz zaten, e, berbat enflasyonla mücadele var. Ama öyle bir noktaya geldik ki artık onlar da faiz artışında sonlara geldiler fakat enflasyonu tekrardan tırmaş, tırmanışa geçirecek önemli bir şey bu Brent petrol. Petrol, enerji. E, dolayısıyla hani tekrar e, bu ne diyelim Amerika'daki enflasyonda zıplama ya da yeniden canlanma sebebi bu. İçinde çok önemli bir seviyede enerji var. Enerji fiyatları yukarı çıkmaya devam ettikçe yani merkez bankalarının sıkılaşmaları boş, havada kalır. Daha fazla sıkılaşma bu saatten sonra bugüne kadar okey yaptınız ama artık zaten beş buçuklara gelmişsin yani. Hani bu saatten sonra Amerika için diyorum beş buçuklara gelmişsin, beş işte neyse beş yirmi beşe gelmişsin. Yani ne yapacaksın, beş daha mı yapacaksın? Enflasyon yani vallahi petrol koptu gidiyor. Koptu gidiyor. yüz doların üstü korkarım. E, ne kadar kalıcı olacağı da önemli ama burada büyük bir savaş var, onu söyleyeyim. Yani savaştan e, şey bir savaştan bahsetmiyorum. E, ihracatçılar direniyor. E, bir şekilde fiyatları yukarı çıkarmak istiyor. Fiyatlar da yukarı çıkıyor. Yani buraya kocaman bir ünlem koyuyorum ve dikkat diyorum. Gerçekten dikkat. E, çünkü dediğim gibi bütün yapılan politikalar bir anda şey olabilir. Yani e, Hepsi geride kalabilir. Enflasyon tekrar tırmanışa geçebilir ki Amerika'da geçti. Amerika'da geçti. Avrupa'da da düşmüyor. Yani yüzde iki falan filan e, geç bunları, geç bunları diyorum yani. Başka bir şey demiyorum. E, petrolün düşmesi lazım. E, tekrar her şeyin normale düşmesi, dönmesi için ama petrol doksan doların üstünde, hatta doksan iki, doksan dört böyle gidiyor. yüz dolar ve üstte gerçekten dikkat edilecek bir nokta olarak görünüyor. E, ne oluyor anlatmıştım zaten. E, üreticiler kısıntıya gittiler. Bu kadar basit. Daha da fazla kısıntı, daha da fazla kısıntıya gittiler. Orada bayağı büyük bir e, mücadele var arkadaşlar. Neyse, içeri geliyoruz. İçeride söylenecek bir şey arkadaşlar, borsa dün gerçekten inanılmaz bir, ne diyelim yani ralli demiyorum da şey rallisi bu. Hani dönme dolaplar var ya, e, Luna Parklarda bir dönüyorsun, bir biniyorsunuz. E, ama bu dönme dolap değil, böyle manyak bir takım aletler var. Bir biniyorsunuz, biz kendi etrafınıza döndürüyor, e, o aletin etrafında döndürüyor. Yani aynen öyleydi gerçekten. E, sekiz bin sekiz yüz, özür dilerim, yedi bin sekiz yüzlerin yedi bin yedi yüz küsürlere bir değdi. Bir değdi. Ee, düşünün sekiz bin üç yüz küsürlerden indi de indi de indi de indi de, yani dün acayip böyle aşağı yönlü birçok insan pozisyon kapadı. Ee, sekiz binin altına düşünce işte e, hani özellikle teknik çalışanlar yani daha çok pozisyon kapatıyorlar böyle durumlarda. Çünkü neticede indi mi? He, evet indi. Neyse ama ama iniş kalıcı olmadı. Tekrar yukarı çıktım. Ee, yüzde bir nokta otuz bir yükselişle kapattı. sekiz bin yüz on sekizde kapatmış olduk. Kapanış çok iyi geldi. Yani gün içerisinde e, maalesef malını kaptıranlar kaptar, kaptırdı gitti. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Akşama doğru bir alım geldi, bir alım geldi. Bir anda endeks yukarı çıktı. İşte psikoloji yönetmek gerçekten böyle zamanlar inanılmaz zor. Biraz cesur olmak, e, psikolojiyi iyi yönetmek, çok panik yapmamak, eyvah bittik, öldük, bittik, gidiyor, e, yandık, bittik dediğiniz anda bir anda yükselebiliyor, bir yükselebiliyor. Şimdi borsanın sekiz bin yüz yirmi önemli, sekiz bin altmış önemli. Yani psikolojik olarak sekiz bin de önemli. Dolayısıyla sekiz binin üstünde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Panik de yapmaya gerek yok. Yani dün açıkçası hani panik yapmadan ben de bekledim. Bekledim. Kapanış da güzel oldu. Ama yapacak bir şey yok. Belki biraz düşse de bekletecekti ama en nihayetinde şunu çok iyi biliyorum. Ee, yani bir yerden dönecek. Dönmese bile iki gün orada kalır, üç gün kalır ama neticede yukarı çıkacak mı? Evet, yukarı çıkacak. Neyse yani güzel kapanış geldi. Dolayısıyla da e, biz de panik yapıp malımızı kaptırmayanlardan olduk diyelim.
Ee, her zaman böyle olmaz tabii, onu da söyleyeyim ama dün öyle bir gündü. Yani göstergeler şeyler de onu gösteriyordu. An be an izledik ve gerçekten bir anda e, akşama doğru da bir alım gelince gayet güzel bir kapanış gelmiş oldu. Dolarda bir yükseliş var arkadaşlar. Her gün iki gündür bir açıyorum yirmi yedileri geçiyor. Sonra bir geri geliyor. Bugün de yirmi yedi on üçleri gördü. yirmi altı nokta doksan dört. Artık yirmi yedilere dayandı diyebiliriz. Merkez Bankası faiz kararı öncesinde. Ee, ve e, merkeze ayrı konuşuruz. Merkez faiz yükseltirse ne olur diye. Ama dolar T L'de yukarı çıkış kaçınılmaz. Az da olsa ağır ağır da olsa e, yıl sonuna doğru yani, yani yükselerek devam edecek diyebiliriz. E, onun dışında buradan ilave edeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Görüşmek üzere şimdilik. E, güzel kazançlı bir gün olsun. Sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın efendim.